Selam emme, kirazlarım, korku anısı getirdim bu anı dün yaşandı. O zaman ben sustum, anı konuşsun. Makarna reklamı çıkarsa gerçek değil. Şimdi ablam ve annem çay içmeye dışarı çıkacaklardı. Ben çok hastaydım. Hala hastayım ve ilk günler pek okula gitmedim. ZTN okul yeni açıldı neyse. Çok boş yaptım. İşte annemler çıktı. Annem acıkırsam diye çikolata bıraktı ve gittiler. Ben televizyondan açtım izliyorum. Bir yandan da cips yiyorum neyse işte 2 saat bir izliyordum bu arada. Neden o kadar çok dışarıda kaldılar derseniz bizim mis. Vere orayı dayılarım işletiyor. Gittin mi gelmek bilmiyorlar. Çikolatayı alayım dedim. Almaya giderken duvara bir şey yansıdı. Döndüm kaldım. Duvara dikkatlice baktım hiçbirisi yok. Neyse dedim aldım. Çikolatayı Yalı Çapkını diye bir dizi var başlamış mı diye başlamamıştı. Telefona baktım. Anam feleni aramış mı diye baktım girdim. 24 cevapsız arama. Benim sak kafam. Annemi aradım. Yarım saate geleceğiz. Felene dedi teme dedim. Devamı 20 daha hadi. Yaparız be.